Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir buzağının öncelikle muayenesini yapacağız. Bize göbeğinde bir şişlik şikayetiyle arkadaşımız başvurdu. Ee, iki türlü göbekte şişkinlik e, problem var. Birincisi omfalit, göbek enfeksiyonu arkadaşlar. Oradaki doğumla birlikte göbek kordonunun kısa, kısa kopması neticesinde bir enfeksiyon oluşur. Göbekte bir kalınlaşma oluşur, bir sertlik oluşur. Diğeri de fıtık. Fıtık da biliyorsunuz karın e, zarında yırtık. O yırtıktan da dışarıya bağırsakların sızması, dışarıya çıkması neticesinde olur. Muayene yapacağız şimdi hayvanımıza. Yaklaş. Öğrenci arkadaşlarımız da burada. Geliyoruz. Hayvan ayakta. Gördüğünüz gibi burada aşağıya doğru bir sarkma var. Bir şişkinlik var. Hayvanımız erkek.
Evet.
Erkek hayvanlarda da bazen burada et sarkması olabiliyor. Normal diyoruz ona.
Evet.
Şu an burada bir şişkinlik var. Bunu omfalitten, göbek enfeksiyonundan ayıracağız. Ha, fıtıkla göbek enfeksiyonu da bir arada olur mu? Olur.
Olabilir.
Olabilir. Zaten göbek enfeksiyonunun ilerlemiş e, durumlarında göbek zarı zayıflar, yırtılır, sonrasında fıtık olur. Gel. Şimdi buradaki şişkinliği biz e, eğer yukarıya doğru reddedebilirsek, karın bölgesine doğru, buna fıtık diyeceğiz. Görüyorsunuz.
Kolay bir şekilde geri gidiyor.
Kolay bir şekilde karna gitti. Buradaki bağırsaklar da biliyorsunuz. Gördünüz mü? E, iki parmak genişliğinde bir fıtık var. Bu fıtığın tedavileri arkadaşlar e, kendiliğinden zamanla iyileşme şeklinde de olabiliyor. Kendiliğinden kapanma olabiliyor. Eğer buradaki delik çok büyük değilse zamanla bu hayvan büyüdükçe bura kapanabiliyor ama bu durumda görüyorsunuz aşağı iyice bir sarkma olmuş. Burada deride genişleme, genişleme olmuş. Bir defa bunun iyileşme şansı zor. Bu şekilde hayvan yaşar mı? Yaşar. Ama hayvan kilo almaz. Zamanla ne olur? Göbek orada dışarıya çıka çıka bir zıplama anında, hoplama anında orayı ne yapabilir? Patlatabilir. Bir yere çarpabilir, vurabilir. Orada yine bir enfeksiyon oluşabilir. Bazen aşağıda e, bağırsak kalır, yukarıdan delik kapanır. Bağırsağı bozabilir. Bu durumlarda hayvanlarda ishaller, başka problemler, gelişme geriliği oluşur. Şimdi hayvanımıza operasyon yapacağız. Kaç aylık hayvanımız?
Bu yirmi beş günlük.
yirmi beş günlük. Fıtık operasyonlarını arkadaşlar çok e, hayvanların büyümesini beklemeyin. Çünkü hayvan büyüdükçe fıtığın kapanması, operasyonu e, reddi zor olabilir. Bazen fıtık tekrardan nüksedebilir. Dikiş patlayabilir. O yüzden biz genellikle böyle bir aylık buzağların operasyonunu tercih ediyoruz. E, hayvanımızı şey yapalım, anestezisini yapacağız şimdi. Anesteziyi alacağız.